Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir yazılıya hazırlık videosunda daha birlikteyiz. Bu yazılıya hazırlık videosuyla birinci dönem ikinci yazılı örnek soru çözümünün artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. 9. sınıf tarih birinci dönem ikinci yazılı örnek sorularını çözmeye başlıyoruz. Soru 1. Dünü bilmeyen bugünü anlayamaz. Bugünü anlamayan yarını göremez. Yarını inşa edemez. Hatta dünden gelen hamlelerin nedenlerini bile düşünemez. Bu sözden hareketle tarih öğrenmenin topluma sağladığı katkılar hakkında ne söylenebilir yorumlayınız. Tarih biliyorsunuz geçmişten ders almak için, geçmişten örnek almak için, model almak için öğrenilmesi gereken bir bilim dalı. Çünkü hayatta bazı şeylerin kıymetini bilmemiz için nasıl kazanıldığını, nasıl oluştuğunu, nasıl elimize geçtiğini bilmemiz gerekiyor. Bunu da bize ancak ve ancak tarih bilimi öğretiyor. O yüzden tarih öğrendiğimizde geçmişten dersler çıkarıp geleceğimize yön verebiliriz. Bunları yazabiliriz. Geçiyoruz ikinci soruya. Soru 2. Geniş düz bir arazide verimli toprakların ortasında insanlık tarihinin bilinen ilk kentlerinden biri vardı. Burası Çatalhöyük'tü. Günümüzden yaklaşık 9000 yıl önce bu yerleşim yerinde yaşadığınızı düşünün. Bitkileri ıslah edip tarım yapan insanlar artık toplu ve yerleşik bir yaşam sürmeye başlamıştı. Çatalhöyük yerleşik yaşamın ilk örneklerindendi. Bu yerleşim yeri çok kalabalıktı. Çatalhöyük kentinde evler bitişik yan yanaydı ve sokak neredeyse yoktu. Evlerin giriş kapısı damda yer alıyordu. Önce merdivenle evin damına çıkan insanlar kapıdan girdikten sonra merdivenle aşağı inerek evlerinin içine girebiliyordu. Avcı toplayıcı olan ataları gibi avlanmayı sürdürüyorlardı. Ama temel geçim kaynakları artık tarımdı. Buğday, arpa ve yulaf gibi bitkileri yetiştirmeyi biliyorlardı. Aynı zamanda evcilleştirdikleri hayvanları da vardı ve bunları evlerinin yakınlarında besliyorlardı. Keçi ve koyun yetiştirip bunlarla besleniyorlardı. Zanaat ve sanat hayatlarının önemli bir parçasıydı. Bu metinde Çatalhöyük Neolitik bir yerleşim yeri olduğunu destekleyen hangi kanıtlar bulunmaktadır? Neolitik çağ dediğimiz zaman tarımın yapıldığı, yerleşik hayata geçildiği, zanaatin, sanatın yapıldığını biliyoruz. Bu nedenle bu paragrafta tarım yapmaları, yerleşik hayatı benimsemeleri, hayvanları evcilleştirmeleri, zanaat ve sanatla uğraşmaları soruya yanıt olarak yazılabilir. Evet, geçiyoruz 3. soruya. Soru 3. İlk insanlar varlıklarını sürdürebilmek amacıyla önce akıllarını ve ellerini kullandı. O dönemde işlerini kaba taş aletlerle yapan bu insanlar zamanla avcılık yapmak için ilkel araçlar tasarlamaya başladı.
Ayrıca doğadan topladıkları besinleri de parçalara ayırarak tahılların ve meyvelerin tohumlarını çıkardı. Çıkarılan tohumların toprağa ekilmesi ve farklı ürünlerin hasat edilmesiyle tarım devrimi adı verilen bir süreç başladı. Tarım devriminin getirdiği değişimlerin eski çağ medeniyetlerinin sosyal yapısı üzerindeki etkilerini yorumlayınız diyor. Tarım devrimi insanoğlunun dünyadaki yaşadığı en büyük değişimlerden birisi olduğunu biliyoruz. Çünkü tarım devrimiyle beraber insanlar yerleşik hayata geçiyorlar, üretmeye başlıyorlar. Sahiplenme dediğimiz mülk kavramı ortaya çıkıyor. Devletler, ordular oluşmaya başlıyor. Savaşlar oluşmaya başlıyor. Büyük devletler, imparatorluklar tarım devriminden sonra oluşmaya başlıyor. Bunları yazabiliriz. Geçiyoruz dördüncü soruya. Hititler'de kral Pankuş denilen asiller meclisince hanedan üyeleri arasından seçilirdi. Pankuş'un kralı ve kraliçeyi yargılayıp cezaya çarptırma yetkileri vardı. Ancak devlet işlerine son sözü söyleme yetkisinin Tanrı tarafından krala verildiği kabul edilirdi. Hitit kralı Tanrı adına devleti yönetir, orduya başkomutanlık yapar, kanunları koyar ve başyargıç olarak bu kanunları uygulardı. Aynı zamanda başrahip sıfatıyla dini törenleri idare ederdi. Hitit halkı krallarının Tanrı tarafından görevlendirildiğine inanır ve onun emirlerini Tanrı emri olarak görürdü. Buna göre Hitit toplumunda kralların meşruiyetini pekiştiren unsur nedir? Açıklayınız. Krallar gücünü Tanrı'ya dayandırdıkları için halkı yönetmeleri hem kolay hale geliyor hem de halkı ikna etmeleri, halkı peşlerinden sürüklemeleri çok zor olmuyor. Bu nedenle krallar meşruiyetini dine yani Tanrı'ya dayandırdıkları için halkı çok rahat yönettiklerini görüyoruz. Soruyu bu şekilde yanıtlayabiliriz. Geçiyoruz 5. soruya. Soru 5. Metehan'ın Çin İmparatoruna mektubu. Batı'da Yüeçileri göğün yardımı ile askerlerimizin üstün yetenekleri ve dayanıklı atlarımızın gücü ile yendim. Bundan sonra 26 kavmi daha hakimiyetim altına aldım. Bunların hepsi Hun oldu. Yay çekebilen bütün kavimler tek bir aile gibi birleştiler. Şimdi kuzeydeki bütün ülkelerde dirlik ve düzeni kurdum. Artık silahları bir tarafa koymak, subay ve birliklerimi dinlendirmek, atlarımızı beslemek istiyorum. Çocuklarımız ve gençlerimiz büyüsünler, yaşlılarımız rahat ve huzur içinde yaşasınlar. Metehan'ın mektubundan hareketle Asya Hun Devleti'nin yönetim anlayışı hakkında ne söylenebilir diyor. İlk olarak kavimleri tek bir bayrak altında toplaması siyasi birliği sağladığını gösteriyor. Halkın huzurunu, düzenini sağlaması, halkın huzurunu ve düzenini istemesi başarılı bir yönetici olduğunu gösteriyor.
Çin'le mektuplaşması da barışçı olduğunu gösteriyor. Bunları soruya yanıt olarak söyleyebiliriz. Evet, sorularımız bu şekildeydi. Sorularımızı gördük. Yine paragraf yorumlama, tarihsel empati kurma, kavramlar üzerinden soruyu yorumlama gibi sorular olduğunu gördük. Bu nedenle yine ders kitabımızdan çalıştığımızda bu sınavdan da başarılı sonuçlar alabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.